Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annemle matematik işlemi yapacağız.
Tamam, başlayalım. Kalemin nerede?
İşte.
Hmm, neler varmış bakalım mı?
Bakalım. Burada dokuz ile dört var.
Hmm. dokuz ile dördü toplamış.
dokuz aklımızda, dört parmakta. Ondan başlıyoruz.
Hayır. Şimdi e, dokuz aklında, dört dört parmakta.
Parmakta.
Nasıl yapacağız? Bir göster bakayım.
Buradan ondan başlıyoruz.
Tamam, dokuz nerede?
Aklımızda.
dokuz aklında. dört parmakta.
Parmakta.
Yap bakayım işlemi.
on, on bir, on iki, on üç.
Evet.
altı, on üç yazacağım.
Evet. altı, on üç.
Evet.
Diğer soruya geç.
sekiz aklımızda, üç parmakta.
Yap bakalım.
dokuz, on, on bir.
Evet. Aferin sana ya. Diğer soruya geç.
beş parmakta. altı.
Hayır, öyle değil. Burada e, ne yapmış? beş ile altıyı toplamış, değil mi? Bu orada en büyük sayı hangisi?
altı.
altı. altı nerede?
Aklımızda.
altı aklında. beş.
Parmakta.
beş parmakta. Yap bakayım.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Evet.
Burada da on bir vardı.
Orada on bir. Diğer soruya geç.
altı parmakta.
Hayır. altı ile dördü toplamış, değil mi?
Hı hı.
altı nerede? İlk önce ne yapıyorduk?
Hmm, kafada.
<laughs> Aklında.
Kafada, kafada.
<laughs> Aklında. altı aklında, dört. dört nerede?
Hmm, parmakta.
dört parmakta. Yap bakalım.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam. Öyle o kadar bak.
Gıcık.
Tamam. Burada ne yapmış? yedi ile üçü toplamış.
yedi aklımızda, üç parmakta.
Yap bakalım.
sekiz, dokuz, on.
Evet. Hı. Şurayı da yapalım.
beş aklımızda, dört, ay üç parmak.
Yap.
altı, yedi, sekiz.
Evet.
Cicim kolum.
Burada da beş ile dördü toplamış. beş nerede?
Aklınızda.
dört.
Parmakta.
dört parmakta. Yap bakayım.
altı, yedi, sekiz, dokuz.
Evet, aferin. yedi ile dördü toplamış.
yedi aklınızda, dört parmakta.
Evet. Evet.
sekiz, dokuz, on, on bir.
Evet, on bir yaz. Orada da beş ile beşi toplamış, değil mi? Evet.
İkisi de aynı.
Evet, ikisi de aynı ama kaç yapıyor?
on oluyor.
<laughs> on oluyor, aferin. Tamam. Burada neyi toplamış?
sekiz ile üçü toplamış.
sekiz nerede?
Aklınızda.
üç.
Parmakta.
Evet, say bakalım. sekiz aklımızda.
sekiz, dokuz, on, on bir.
Aferin. İşte bu kadar basit değil mi?
Hı hı.
Tamam. Bu kadar yeterli. Öğrendik mi?
Hayır. <laughs> Hayır.
Öğrenmedin mi? Hayır, toplama işlemini öğrenmedin mi?
Uyanmam bu için.
Tamam, oraları da sonra sen kendin yaparsın.
Tamam. Bay bay. <laughs> Abone, <coughs> abone olmayı unutmayın.
Bay bay.